Namaste. Bugün seninle Om meditasyonu yapacağız. Vivekananda Üniversitesi'nde uygulanan bir teknik bu. Öncesinde kadim nefes tekniklerinden e, oluşan bir çalışma yapacağız. Arkasından da Aum meditasyonu yapacağız. Gözlerini kapa, bakışların iki kaşın arasında üçüncü gözde olsun. Ellerin Gnana Mudra'da işaret ve baş parmakları birbirine dokunuyor. Avuç içlerin yukarıya doğru bakıyor. Şimdi dokuz kez Kapalabhati yapacağız. Aktif nefesi veriş, pasif alış olacak. Nefes al. Boşalt nefesini. Pelvik taban kaslarını vakumla alt karnı çek. Çeneyi hafif boyna doğru düşür. Mahabandhas tut nefesi. Önce bandalarını çöz. Nefesle dolsun bedenin. Bir kez daha dokuz vuruş Kapalabhati yapacağız. Eğer Kapalabhati yapmasını bilmiyorsan kadim nefesler videoları içerisinde Kapalabhati nefesini bulup çalışıp tekrar bu videoya geri dönebilirsin. Tekrar başlıyoruz. Ritim. Bir iki saniye askıda kalıyor boşalttığın nefes. Nefesini tekrar doldur. Boşalt nefesini. Pelvik taban kaslarını vakumla alt karnı çek. Çeneyi düşür boynuna doğru. Ve artık nefes almak istediğinde bandalarını çöz. Şimdi Nadi Shuddhi nefesi yapacağız. İşaret ve orta parmağını içe katla. Nefes al. Sağ burun deliğini kapa. Soldan boşalt nefesini. Soldan al. Kapa. Sağdan boşalt.
Sağdan al. Kapa. Soldan boşalt. Soldan al. Kapa. Sağdan boşalt. Sağdan al. Kapat. Soldan boşalt. Soldan al. Kapat. Sağdan boşalt. Sağdan al. Kapat. Soldan boşalt. Soldan al. Kapa. Sağdan boşalt. Sağdan al. Kapat. Soldan boşalt. Bırak. Hisset yaptığın pratiğin, nefes çalışmaları bedende nasıl bir etki yarattığını. Şimdi Sadanta nefesi için dişlerin arasından nefes al, burundan boşalt. Dişlerini kapatıyorsun, dişlerin arasından nefes alıyorsun. Burundan boşalt. Hadi birlikte dişlerin arasından bir nefesini al. Burundan boşalt. Burundan boşalt.
Normal nefesine geri dön. Sadanta nefesinin bedende yarattığı etkiyi hisset. Şimdi Brahmani nefesi yapacağız. Vızıldayan arı nefesi. Bunun için ellerinle kulaklarını kapa. Nefes al. Nefesini boşaltırken o vızıldayan arı sesini çıkaracaksın. Hmm diye bir ses çıkacak. İlk önce ben bir tane gösteriyorum. Sonra birlikte yapıyoruz. Nefes al. Kapa kulaklarını. Hmm. Hadi birlikte yapalım. Dokuz kez birlikte yapacağız. Yavaşça ellerini kulaklarından ayır. Şimdi Om yantrasına bakabilirsin. Om yantrasına gözünü ayırmadan o drişti noktası dediğimiz bir yere o Om yantrasına bakmaya devam et. Gözlerin ne tam açık olsun ne tam kapalı olsun, ikisinin arasında bir açıklıkla gözlerini çok kırpmadan yantraya bakmayı deneyimle.
Gözlerini kırpma isteği geldiğinde kırpmamaya çalışarak sadece yantraya bakmayı deneyimle. Şimdi gözlerini kapa. Gözünün önünde gözlerini kapattığında o yantrayı görüyor olabilirsin. İşaret ve baş parmağın birbirine dokunuyor. Avuç için bacağına doğru dönük. A sesi çıkaracağız. Nefes al. A.
A. A. Bu ses rezonansının bacaklarda yarattığı titreşim ve etkiyi hisset. Şimdi diğer üç parmağını katla. Nefes al. Nefes verirken U sesi çıkaracağız. O. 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 Bu ses rezonansının gövdede yarattığı titreşim ve etkiyi hisset. Baş parmakları içe katla, ellerini yamuk yaparak yine avuç içi bacaklarını görecek şekilde yerleştir. Makara yapacağız. Nefes al.
Bu ses rezonansının başta kafatasına yarattığı titreşim ve etkiyi hisset. Şimdi avuç içi yine bacakların arasında yere bakarken ellerin yüzeyi gökyüzüne bakıyor. Üç sesi birleştireceğiz. Bu ses rezonansının bütün bedende yarattığı titreşim ve etkiyi hisset. Elleri kalbin önünde birleştir. Baş parmakların sternumda. İçeriden dokuz kez Aum sesini tekrarla.
Bu şekilde oturmaya devam edebilirsin. Ya da istediğin zaman meditasyonu bitirebilirsin. Şifa olsun.